Dane-i hardal gıda versin, huda aç etmesin.
Amin.
Hak Teala sağ gözü sol göze muhtaç etmesin.
Aç etmesin. Doğrudur.
Biraz şerh buyurur musunuz hocam?
El hak öyledir. Efendim, konumuzun, sohbetimizin başında demiştim ki Allahu Teala halk ettikleri içinde en çok insanı kendine muhtaç yaratmıştır. İnsan adeta bir ömür boyu Allah'tan istemek üzere yarat. Böyle programlanmışız, yaratılmışız. Hacetlerimiz, beklentilerimiz, ihtiyaçlarımız o kadar çok ve gücümüz o kadar az ki ister istemez her şeye gücü yetene sığınıyoruz. Şimdi bir insanın yükünü ancak Allah çeker. Bir insanın bütün istediklerine ancak Allah karşılık verir. Kul kulun yükünü çekemez. Kim olursa olsun, öz anneniz bile olsa ve siz öz yavrunuzu bile bir noktaya kadar ihtiyaçlarını karşılarsınız.
Doğru.
Onu halk eden ancak onu doyurabilir. Dolayısıyla Allah sol gözü sağ göze muhtaç etmesin. Kul kulun ihtiyacını bilemez. Çünkü insanoğlu büyük alemdir. Onu yaratan ancak onu doyurur. Kul kulu doyuramaz.